Yılan var, yılan var.
Bildiğin arabayı elle götürüyoruz.
Yanlara dikkat.
Arabayı bildiğin elden götürüyorsun ya. Kadir abi gel yukarı gel gel. <laughs>
Oo. Bir dakika. Bak buradan
Sağ yapacaksın yardıracaksın oradan ya. Şu tahtayı dediysen yeter.
bakayım ne var. Bir yolu görmem. Ulan bir bırakın beni. Yolu görmem lazım. Bir dakika. Şimdi buradan böyle bir strateji yapmam lazım.
Mühendis işçisi.
Buradan tahtasız olmaz. Buraya bir çakılırsak.
Tahta yok ki.
Şey var mı? Kazık var mı? Kazık yok değil mi?
Yok ağaca
Gazı var.
Var.
takarız karşıya ya. Ağaca takarız.
Ağacı da takarız aynı.
Var, kazık var, kazık var.
Ya ağaca takar, ağaç var direkt ya.
Kazı da gerek yok. Karşıda ağaç var.
Ağaç var direkt ağaç.
Kazık lazım olur.
Tamam.
Ver onu.
Yani kazık ileride bayağı lazım olacak.
Şimdi arabayı çalıştırıyorum. Hop.
Alp beni atsana ağaca.
Sakın şeye düşürme.
Geliyorum.
Harun, sol taraftaki yere düşürürsen işimiz yaş.
Tamam.
Valla o kadar yol geldiğimiz Arap.
Dur. Dur.
Değil mi? Ha.
Şimdi buradan.
Ben şunu var ya, şunu bu tarafa koyayım, bekle.
Tarif edin. Tarif edin. Dur.
Ya gerek kalmadı ya, ip direkt çeker. İpi alsan yeter. Onlar hiç bakmaya gerek yok. İp direkt
Tamam.
Tamam.
çeker yeter be.
Halit'in o tarafına gel bak, bizim olduğumuz yere gel buraya.
He bak Kadir abi görüyor musun yukarıda?
Göremiyorum abi.
Yok.
Zıplayarak tarif edin.
Bak bak.
Zıplayarak.
Bak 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 bizi görüyor musun?
Kumandayı almanız lazım. Kumanda almanız lazım.
Görüyorum.
Burası.
Ha burası. Buraya doğru gel. Bak biz buradayız. Ha. Evet dur lan bizi de.
<laughs>
Tamam.
Tahtaya bile gerek yok ki.
Bekle.
Bırak.
Hadi hadi yapıştı. Ha, dur Kadir abi.
Bıraksana beni.
Hoşuma gittiydi tutuyordum. <laughs> Kumandayı almamız lazım.
Abi işte çeksin.
Al beni düşürdü. Kaldım burada ben.
Birinci ben kumanda.
Gel dedim.
Aman Allah'ım çözemedim ki.
Allah. <laughs> Araba yatıyorum, araba geri gidiyor.
Tamam bırak doktor.
<laughs> Al direkt arabayı.
Tamam. Tamam vinci bırak. Vinci bırak.
Tamam bırak.
Kafayı kaldırıyor.
Birinci bıraktık. Sadece öndekini iptal et.
Vinci bırak. Ha.
Gaz ver, gaz ver.
Dur.
Gidelim. Ne yapıyorsun lan?
Kucağıma aldım Halit. Göremiyorum önümü. <laughs>
Hadi gel otur gel. <laughs>
Aynen böyle. <laughs>
<laughs> Böyle dümdük.
Dimdik. Direkt devam et.